Çok fazla müze var İsveç'te. Hangilerine gideceğim bilmiyorum ama halbuki yangın alarmıymış. Şimdi bizi müzeden çıkarttılar. İtfaiye arabası gelmiş. Oraya da zamanında aslında Vikingler keşfediyor. Amerika'yı zamanında keşfettikleri gibi. Sonunda bir şekilde Stockholm tren garına geldim. 18 saatten sonra çok yorgunum ama şimdi bir tane kahve aldım. Birazdan da kahvaltı yapıp Stockholm'u gezmeye başlayacağım. Çünkü Stockholm'da gezilecek çok fazla yer ve müze var. Ondan sonra akşama doğru da Uppsala'ya geri dönüş yapacağım. Bakalım, gezilecek çok fazla yer var. Hep beraber gezeceğiz artık. Şimdi saat daha 10, hatta 10.30 daha doğrusu. Müzeler açılmadı. Müzelere doğru gidiyorum çünkü hava gerçekten çok güzel İsveç'te. Ve bu sıcak güneşi özlemişim artık. Kardan biraz sıkılmışım.
Hava soğuk mu? Yok, sıcak.
Tadını çıkartıyorum çünkü otele girişimiz saat 3'te. Müzenin açılışı 11'de. Vaktimiz var. Normalde otobüse gidecektim kart alıp. Bu arada İsveç kartla ilgili de bilgi veririm size. Günlük 180 İsveç kronu, 72 saatlik 360 İsveç kronu gibi bir ücret var. Bütün toplu taşımalara ücretsiz binebiliyorsunuz. Ben de normalde alacaktım ama dediğim gibi vaktim var. Çok fazla müze var İsveç'te. Hangilerine gideceğim bilmiyorum ama tabii ki ilk gideceğim Viking Müzesi'ydi. Ben de Viking Müzesi'ne doğru gidiyorum. Söylenenlere göre içeride çok bir Viking eseri yokmuş. Hatta neredeyse hiç yok. İnteraktif bir müze sanırım ve yazanlara göre girişi 360 kron, pardon 160 kron ama gidip bir bakalım ne var ne yok. Belki ondan sonra başka müzelerde gideriz. Vaktimiz var. Aslında biraz erken gidip dinlenmek istiyorum ama bakacağız. Yani yolda yorulduk diye hemen gezmemezlik yapmayacağız. Burada bir sürü artık sanırım kuğuydu bunlar. Kuğu var. İsveç'in ortasında, yani başkentin ortasında bir nehir geçiyor. Bu nehirin adını bilmiyorum. İskandinav toprakları zaten her yerde bir nehir var. Ve içinde kazlar ve kuğular var. Yeşil başlı gövel ördek var. Ha, ördek var ve kuğu var. Şimdi gidelim bakalım. Müzeye giderken bir tane otel gördüm. Grand Hotel diye güzel bir yerde, bu arada pahalı bir oteldir. Bayrakları var. Size de bahsetmiştim işte burada bayraklardan mesela Amerika Birleşik Devletleri'nin var. Finlandiya, Norveç sırasıyla İsveç, Danimarka, Almanya ve İngiltere. Bizim İskandinav ülkelerindeki İskandinav haçını burada daha iyi anlayabiliyoruz. Sola yanaşık bir şekilde bir haç. Ama niye Faroe Adaları da sonuçta bir İskandinav toprağı? İzlanda ve Grönland'ın bayrağını asmamışlar. Biraz artık Orta İskandinavya'ya oynamışlar. Herhalde sonradan keşfedilen yerlere değil ki mesela Faroe Adaları'nda normalde çoğu kişi Afrika'nın oralarda diyebilir ama değil. Birleşik Krallığın hemen üzerinde neredeyse hemen hemen. O da bir İskandinav aslında. Oraya da zamanında aslında Vikingler keşfediyor. Amerika'yı zamanında keşfettikleri gibi. Buna da artık bugün değinirim inşallah. Tıpkı Grönland'ı buldukları gibi, tıpkı İzlanda'yı buldukları gibi. Onların İzlanda'yı ve Grönland'ı bulmaları biraz aslında tesadüf. Kayboluyorlar. Kayboldukları için buluyorlar aslında.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim.
Ama onlar da sonuçta bir İskandinav toprağı. Keşke bayrağı olsaydı. En azından onların bayrağını da gösterirdim size. Grönland'inki zaten renk olarak Danimarka ile aynı. Çünkü Danimarka toprağı eğer Trump bir şekilde Grönland'ı almazsa güncel olarak öyle. Biz müzeye doğru devam edelim. Yolda böyle ilginç bir şey gördükçe en azından benim için
Yani en azından benim için.
size göstereyim. Buradan da bu arada bu otelin önünden de nehir turu yapılıyor. Buradan da nehir turuna katılabilirsiniz. Benim çok öyle şeylere ilgim olmadığı için ilgim olan şeyleri çekiyorum. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Şimdi yürüyerek geldim müzelerin olduğu bölgeye. Şurada biraz oturdum, biraz dinlendim, vakit geçirdim. Kafamı bir çevirdim. Vikinglerin müzesine gidecektim.
Hello there.
Burada böyle bir yapı. Bu yapı Nordiska Müzesi diye geçiyor. İçinde Nordik halkların muhtemelen geçmişten günümüze kadar yaşamını anlatan bir müze var diye tahmin ediyorum. Birazdan içeri gireceğim. İçeriği de sizin için çekeceğim. Yapısı çok güzel. Yakından yapıyı da çekerim size. Bayağı heybetli ve güzel duruyor. Zaten daha önce de söyledim yani Stockholm'de belki de 500 tane falan müze vardır. Abarttım tabii biraz ama onlardan bir tanesi de bu. Hazır gelmişken buna da gireceğim. Gerçi yarına bir şey kalsın istiyorum ama yarına alışverişe de ayırabilirim. Şu anda bilmiyorum. O yüzden girebildiğim kadar müzeye bugün girmeye karar verdim. Hazır vaktim var. Karnım tok, sırtım pek.
Ne kadar komik.
Burayla başlayalım. Daha sonra sırasıyla işte burada Viking Müzesi'ne giderken birkaç müze daha var. Belki onlara da işte gire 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 giderim. Öyle tahmin ediyorum en azından. Stockholm'un gece hayatını muhtemelen pazar günü akşam size gösterebilirim ya da alışveriş yapacak yerlere. Şimdilik böyle bir başlangıç yapalım. Bizim bu vlog da şey gibi oldu. Müze gezisi gibi oldu. Çok fazla müzeye gittik ama keyifli yani.
Yani en azından benim için.
Yörenin halkını anlamak, ülkenin halkını anlamak açısından önemli oluyor aslında bence müzeler. Ben müze gezmeyi seviyorum. Bazı müzeler gerçekten girilmeyi hak ediyor, bazıları hak etmiyor. Mesela Narvik'teki hak etmiyordu bence asla. Hani böyle bazen okullarda falan müzeler vardır <laughs> böyle. Onlardan daha kötü. Ya böyle bir şey yok. Bir de burası Google'da değerlendirme olarak yüksek bir değerlendirmeye sahip. 5 üzerinden 4,5 gibi bir değerlendirmesi var. <laughs> Hayatımda daha kötü bir müze görmedim. Müze demeye bin şahit ister. Ama Danimarka'daki çok hak ediyordu. Geze geze görüyoruz. Siz de tabii fikir edinmiş olursunuz bunu izleyerek. Yalnız bu yapı kaç yılından kalmış bilmiyorum ama yapı olarak gerçekten çok güzel. Böyle bir yapının müze olarak değerlendirilmesi de, müze olması da benim için şu anda artı bir avantaj kazandı. Dışarısı böyle olunca içeriden çok fazla şey bekliyorum. Dışı gerçekten çok güzel bu arada. Yani dış olarak gördüğüm en iyi müzelerden bir tanesi olabilir. Bizdeki yorumları okudum birkaç tane. Etnografya müzeleri gibi olduğu söyleniyor. Dışı böyleyse içi de güzeldir. Gidelim. Yan taraftan girişi var. Gerçekten güzel müze yapmışlar. Daha bu birinci katı. Burada bayağı vakit harcarız.
Çünkü inceleyecek çok şey var. Genellikle yakın tarih. Ya yakın tarih dediğime bakmayın. 1600'lü yıllardan, 1500'lü yıllardan başlıyor ama gittikçe yakınlaşıyor tarih. Kuzey kültüründe zaten bu var. Bebek arabası yerine, çocuk arabası yerine onlar böyle kızaklarla çocuklarını çekiyorlar. Birkaç defa şahit oldum. Bu da tarihi zamanlarda yine 1500 ile 1600 yıllar arasında içine çocuklarını koyup çekerek, çünkü her taraf buz, sürüyerek götürdükleri şeymiş. Bir nevi kızak. Şu bebek kızağı. Bebek arabası değil ama kızağı. Böyle çok güzel yapmışlar. Burada elektronik ekranlar var. Burada gördüğünüz şeyi okuyabiliyorsunuz. Mesela bu 1550-1650 arasında yapıldığı tahmin ediliyor. Aslında tekstilin ne kadar geliştiğini anlatıyormuş bize. Yanında bir tane haç var. Ona bakalım ne haçıymış bu. Buradan İngilizceyi de seçebiliyorsunuz. Şimdi tabii video çekerken okumayacağım. Birazdan sadece 1100-1200 yılları arasında ait bir haç varmış burada. Bütün o bilgileri ekrandan alabiliyorsunuz. Gerçekten bunu iyi yapmışlar. Mesela burada şu ortadaki, şuradan ekrandan bakalım. Ortadaki neymiş? Buralar daha çok Martin Luther'le falan alakalı bu arada. Dini inançlar 1571 yılındaymış. Detaylı okumadığım için şimdi şöyle göstereyim. Sevdim bu müzeyi. Bu olayını sevdim. Yani her şeyin önünde ekran var böyle. Oradan bakabiliyoruz. Yani bir halkın nasıl yaşadığının değişmesini görmesi açısından güzel bir müze. Daha demin 1500-1600'lar dedik. Şimdi 1600-1700'lere geldik. Mesela şuradaki o tarihlerde kullanılan bir pusula. Bu da artık bir yüzyıl sonrası. Günümüze daha yakın. Zamanla eşyalar da böyle değişmiş. Bunu yine daha önce müzede görmüştük hatırlarsanız. Masanın üzerine koyup çekmeceli dolap. Hangi müzede görmüştük? Şu an hatırlamıyorum. Bunu da yaşadım. Daha demin içeride müzeyi gezerken belki ses gelmiştir bilmiyorum. Ama bir alarm sesi vardı dın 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 diye. Bunu yine daha önce müzede görmüştük hatırlarsanız. Acaba diyordum neydi? Hani böyle bir bazen gösteri yapıyorlar, sesli gösteriler. Bir şey göstermek için müzelerde. Onlardan biri sandım. Halbuki yangın alarmıymış. Şimdi bizi müzeden çıkarttılar. İtfaiye arabası gelmiş. Dışarıda herhalde içeri girmeye bekleyeceğim. Tam olarak bilmiyorum. Ya ben de diyorum bu ses ne, çok gıcık bir ses. Niye böyle bir ses yapmışlar? İşte böyle gösteri mi olur, şov mu olur <laughs> falan. Yangın çıkışından tahliye edildik. Yangın çıkışları da Türkiye'dekiler gibi değil. Gayet güzel bir şekilde herkes çıktı. İnsanlar içeri giriyor. Ben de tekrar içeri gireyim. Bu da böyle bir yana, bunu da izleriz. Bu müzelerde öyle çok kıyafet gördüm ki artık dönemlerin kıyafet kısmını artık direkt geçiyorum. Bir tane punkçı varmış mesela burada. Kıyafet artık ara verseler ya. Çok fazla yani her müzede dönemin kıyafeti tamam güzel de koskoca katta kıyafet olmamalı ya.
Ya vazgeçin vazgeçin şu işlerden Allah aşkınıza ya. Şimdi ne oldu yani bunları falan giyince böyle ne oluyor yani 50 tane bir şeyler. Sertab Erener'in televizyon şeyi gibi kıyafetler falan.
Bakalım belki başka bir şey buluruz diye dolanıyorum ama ikinci katta şu an çok bir şey yok, yarısı kapalı. Birinci katı da dolaşacağız, sonra çıkacağız. Sonra genel düşüncelerimi bir söyleyeceğim. Bana göre tabii ki. Dolanırım, belki bir şeyler bulurum, güzel bir şeyler gelir. Evet, bir aşağı kata iniyoruz. En güzel yanı görsel ve ses efektlerini çok güzel kullanmışlar. Burayı çok güzel yapmışlar. Genel olarak müzenin bütün görsel ve ses efektleri çok güzel. Yani müzede hiçbir şey dikkatinizi çekmiyorsa bile bu efektler için dolaşılabilir. Müzeler bölgesinde şuradaki tabeladan anlatayım size. Her yön neredeyse bir müze. Abba Müzesi var burada. 80'ler, 90'lar, belki 70'ler. Şu an tam tarihini bilmiyorum. Dinleyenler için güzel olabilir. Ben muhtemelen gideceğim Abba Müzesi'ne.
Oradan bir parka gidiş var. Nordiska Müzesi. Her taraf bir müze. Viking Müzesi'ne gideceğiz buradan. Bu parkın içerisinde yine birçok müze var. Yani gemi müzesi var, Vasa Müze, Viking Müze. Bunlar var. Şimdi bu parkın içerisinden geçip ki neredeyse her Avrupa şehrinde gördüğümüz gibi şehrin ortasında büyük bir park. İnsanların yürümesi, eğlenmesi, dolaşması, vakit geçirmesi için mezarlık da varmış bu arada. Her Avrupa şehri gibi bir park var. Bu parkın içerisinde değişik müzeler var. Hatta ileride bir de yanlış görmediysem Luna Park gibi bir yer var. Tabii ki ben Luna Park'a, benim işim yok Luna Park'la. Hiç sevmem. Şimdi burada parkın içerisinden geçip Viking Müzesi'ne gideceğiz. Daha sonra da artık yavaş yavaş Uppsala'ya doğru yola çıkacağız. Görüntüyü burada açtım. Artık Viking Müzesi'ndeyim. Bu müze işte tam bana göre. Burada klasik bir, artık orada Karl oturuyor ya da Jarl oturuyor bilmiyorum. Bir klasik odalarını yapmışlar. Burada çok güzel şeyler var. Ben çekmeden önce biraz dolandım. Şimdi beraber dolanalım. Böyle güzel bir alan yapmışlar. Kazılardan bulduklarını şuradaki düğmeye basınca ne olduğunu size gösteriyor. Mesela bu bir gümüş para. Hemen burada ne olduğunu bilmediğim postol. Ateş. Çok güzel yapmışlar burayı. Buradaki düğmelere basarak neye baktığınızı anlayabiliyorsunuz. Direkt orayı aydınlatıyor. İşte burası benim alanım, benim ilgi duyduğum alan. Burada kıyafetlerini sergilemişler. Böyle döndüreyim. Şurada pop figürü bile var. Yani ileride burada işte eski paganların artık oyuncaklarını ya da eşyalarına benzetmişler. Burası yeni God of War <laughs> oynuyor kendi kendine. Burada figürleri, Odin'in figürü altın olarak. Çok güzel bir yerleşim yapmışlar. Buraya da artık muhtemelen aşağıda satılıyor. Böyle bir bölge yapmışlar Vikinglerle alakalı. Yine ses efektlerini çok güzel kullanmışlar bu müzede. Burada Vikings dizisinin hani bazılarımız izlemiştir. Vinland Saga mesela animelerden, mangalardan. Burada Vikinglerle alakalı oyunların ve filmlerin afişlerini koymuşlar. Viking dizisini en çok eleştirenlerden biriyim çünkü gerçekten çok alakasız. Yani çok bir alakası yok. Bazı yerlere alakalı da. Onları da değiniriz. Burada tabii sagalar var bizim. Sagalar dediğimiz destanlar gibi düşünebiliriz. Hatta Ragnar'ın ve karısının isminin geçtiği sagalar. Sadece sagalarda geçiyor yani bir nevi destanlarda. Onlara da yine değinirim. Zaten mitolojiye biraz giriş yapmıştık. Bu Odin bilgelik uğruna gözünü kaybeden iki kuzgunu iki de kurtu olan tanrıların babası. Yanında zaten Thor en güçlü tanrılardan bir tanesi. Elindeki Mjolnir. Mjolnir de bu arada Loki yaptırdı. Bunu da size anlatacağım. Aynı zamanda sanırım Odin'in elindeki de Gungnir. Bunu da Loki yaptırıyor bu arada cücelere. Bunları hep anlatırız. Freya. Burada da mesela bahsetmiştim Loki'nin çocuklarından bir tanesi Hel. Yeraltının ve cehennemin artık kraliçesi. Onu oraya sürdüler. Fenrir var, Jormungandr var. Onlarla ilgili bir şey olursa da gösteririm. Mesela burada ne güzel kuzgun sesi geliyor. Burada da işte eski İskandinavların yazısı. Bu klasik oyunları game. Burada bir kapı var ama açılmıyor.
Bu kadar. Soylu olmayan bir Viking savaşçının eşyaları bunlar da. Zırhı, kaskı, bir de kalkanı. Ya da zamanının Vikinglerinin tasvir eden bir görüntüler koymuşlar. Burada Viking kadınları, artık şaman muhtemelen, savaşçı. Çok güzel yapmışlar. Yani o zamanlar nasıl giyindikleri ve neler kullandıklarıyla alakalı. Burada da erkekleri var. Bu zırhı muhtemelen İngiltere seferlerinden sonra öğrenmişlerdir diye düşünüyorum. Yani normalde böyle bir zırh Vikinglerde çok nadirdir muhtemelen. Daha çok böyle küpesiz hali. Burada da zamanının maketini yapmışlar, Madame Tussauds gibi artık düşünün. Şurada yapım aşamaları var. Bu yapım aşamalarından artık yüz yapmışlar ve hemen hemen böyle gözüktüğünü söylüyorlar. Güzel bir müze. Bu da muhtemelen mitolojideki ağacı tasvir ediyor olabilir. Çünkü mitolojiden bahsederken söylemiştim. Bizim aslında 3 tane alanımız var. Niflheim, Muspelheim ve bir tane ağacımız var. Onu da bu ağaç olabilir. Bu da sıradan bir Viking uzun evi aslında. Burada dolap var. Montumuzu bıraktık. Onu da göstereyim size. Benimki 53'tü herhalde. Burada da şifrenize giriyorsunuz ve çeviriyorsunuz, açılıyor. Bu kadar basit. Eşyalarınızı bırakabilirsiniz. Bunun zaten orijinalini biz gördük. Norveç Oslo'da. Bu da replikası. Burada da böyle bir alan yapmışlar. Bir alete bindim ve savaşları gösteriyorlarmış.
Let me tell you what happened with me, Ragnfrid, and my husband Harold.
Hep beraber dinleyelim.
It's all about brutality and death, but also about love for our daughter Sigrid and Harold. He was a joyful slob who drank and embezzled everything, but I had sworn never to leave him.
Çok güzel bir gösteri yapmışlar yalnız.
Frösala Farm.
Şimdi
I've inherited the estate from my ancestors.
gördüğümüz yer bir köy, Viking köyü.
My family have been living here for generations, and I also had a good life at my home with my husband Harold until the day.
You've ruined us all! Feasting and drinking, the gods know that we will soon have it even worse than the slave. We might even have to marry off Sigrid.
En yukarıda gördüğünüz yer uzun ev.
Should I be forced to marry off my daughter?
Without silver, you're no ruler for anything. Are you going to ruin my life?
Bayağı iyi.
I see hunger. Beware, Ragnfrid.
He had to borrow leather and slaves from my cousin. They sailed across the sea, up the rivers, travelled over land and along new rivers. They finally approached Kernagård.
I can see the city! Strong and healthy slaves!
Real ermine fur for sale.
Harold had sold all leather and half of the slaves.
Coming over there! Take the side, slaves, come over! Robbers! Robbers are attacking! Get the robbers! Ocean! The slaves are escaping!
And our life back home at the farm had turned into a nightmare. Never had they seen a richer city. The god of Christianity's house was like heaven on earth.
Do not forget the silver.
Yes, Ragnfrid.
They fought in the Emperor's army to earn the silver.
A mere bag of silver. We're missing more than 2 barrels.
On the other side of the sea, they carried north. Through forests, over high mountains, they followed the rivers on to Germania's plains and arrived at the kingdom of Dane. They came to Hedeby, a horrific place.
See, the ship!
Over there, they're Norwegians.
They're armed for combat.
And a monastery on Michael's Rock.
Pater noster qui es in celis, sanctificetur.
Will you bring anything with you?
Yes, Ragnfrid. Silver! 6 barrels!
They thought.
Pirates! My silver! Save my silver!
Let my sword feed the raven! Look out! Behind you, Ulfjorn!
I bet that the Valkyries already have taken him to Valhall.
Yes, there is surely a feast there now.
And so my tale ended happily. Well, this time.
Silver! 6 barrels!
Thank you, Father, for not marrying me off. Next year we'll take Serkland, Harold.
You never let me rest, Ragnfrid.
Bu arada biraz önce söylemeyi unuttum. İlk girdiğimiz müze Nordiska. İçeride hemen hemen 1-1,5 saat geçirsiniz. Ücreti de 170 İsveç kronu. Çok bir şey var mı? Bence yok ama vakit geçirilebilir. İkinci girdiğimiz müze bu parkın içerisinde diğer müzelerle beraber. O da Viking Müzesi. Orada da çok aman aman bir şey yok ama en azından Viking tarihini biraz anlatmaya çalışmışlar. İçeride bir sinevizyon var. Bunu çektim sizin için tamamen. Bence güzel. Buraya geldiğinizde bence buraya uğrayın. Fiyatı da 199 kron güncel fiyatı. İçeride ben eğlendim. Çünkü benim ilgimi çekiyor. Sizin ilginizi çeken bilmiyorum ama iki müzeye de yaklaşık 1-1,5 saatler ayırırsanız bence yeterli olacaktır. Şimdi diğer müzeler var ama artık Uppsala'ya gitme vaktim geldi benim. Şimdi tren istasyonuna gideceğim. Eşyalarımı alacağım ve Uppsala'ya gideceğim. Orada da gezecek yerler var. Çünkü Vikingler genelde Uppsala ve Sigtuna o bölgelerde eserleri bulunuyor. Oralarda bir gideceğiz. Belki yarın, belki bugün bilmiyorum. O programı daha henüz yapmadım. Buraya kadar beğendiyseniz takip etmeye devam edin bence.